Merhaba.
Aa.
Ay ada küçük, karşılaştık yine. Günaydın.
Nasılsınız?
İyi, sağ ol. Çok kızdın mı bize sen dün? Biz biraz güldük ama kırdıysak özür dilerim.
Yok ya. <laughs> Hala aklıma geldikçe gülüyorum. Çizgi filmden korktuk ya. <laughs> Adamın dükkanını da yerle bir ettik. <laughs> Zekeriya.
Leyla ben. Memnun oldum.
Ben de öyle. Ben de öyle efendim.
<laughs> Ay fenalık.
Leyla Hanım bir şey sorabilir miyim?
Hanım ne ya? Teyze de bari, yaşlı mıyım ben o kadar?
Estağfurullah, o manada değil. Siz gayet genç, güzel, harika bir bayansınız. Allah sahibinize bağışlasın.
Kimmiş benim sahibim? Ne diyorsun sen ya? Saçma sapan konuşuyor.
Yok yani yaşlı değilsiniz gibisine. Genceciksiniz o anlamda. Saygıdan hanım dedim de başka bir yere gitti. Hay Allah. <laughs> Fazla benim. <laughs> Şimdi anlaştık mı? Tamam. Leyla, Leyla. Hanım yok, Leyla.
Anlaştık. Yok.
Burada Meyhaneler Sokağı varmış. Nerede oluyor?
Meyhaneler Sokağı. Şimdi buraya gideceksin.
Buraya.
Ha, sola döneceksin. Devamlı gideceksin ama. Gideceksin, gideceksin, gideceksin. Sağa döneceksin sonra. Hemen orası zaten. Hadi iyi günler Zekeriya.
İyi günler. Sezon bitti tabii, iş mi kalır?
Buralar böyle olur mu ustacığım ya sezonun ortasında? Bak buraya bak, buraya bak, buralara bak. Buralar böyle olur mu ya?
E sen de biraz paraya kıyacaksın Cenk. Kıyacaksın. Ben bu mekanı böyle görmekten utanıyorum, yetti.
Ne olacak?
Ne olacak? Bakırı yapacağız. Bak bir kere yapacağız. Boruyu bir kere döşeyeceğim, bitecek. Ben kefilim.
Maliyet?
Maliyet. Nereden baksan borular bir 2000 tutar. Artı işçilik var.
Oho!
Oho ne Cenk? Oho ne? Ben mi satıyorum boruyu? Ben mi satıyorum boruyu?
Gel usta yarın başla.
Yok yarın gelemem. Yarın gelemem. Lan! İyi bak. Kaldı kaldı.
Geçmiş olsun. Çocuklar bir su getirin oradan.
Sağ ol, sağ ol. Allah razı olsun. Foseptik mi?
Foseptik ha.
Ya dirseği yanlış yere koymuş bak.
He?
Dirseği yanlış yere koymuş. Yaparlar böyle. İkinciyi açacak kurnaz, sakalı kapacak. <laughs>
Ne diyorsun oğlum sen?
Usta ilginç şeyler söylüyor adam.
Usta mı?
He usta. Yarım Hasan derler buna.
Yarım bırakmasaymışsın sen de.
Ne diyorsun lan sen? Hırsız mıyım ben?
Yok estağfurullah canım. <laughs> Sözüm meclisten dışarı. O manada değil. Şimdi ben gençken inşaatlarda çalıştım da kalfalık falan yaptım, bilirim bu işleri. Yaparlar yani, öyle şeyler yaparlar. <laughs> Bazısı tabii. Arkadaş belki iyi niyetli biri. Vallahi başka usta olsa bakır boru takayım der, donuna kadar alır.
Bakır mı?
He öyle derler. Bir bakır koyayım der, unut sen der. <laughs> Neyse, hayırlı sabahlar. Allah kolaylık versin.
Hadi hadi. Ne bakıyorsun Cenk? Tipe bak. Ben döşeyeceğim sana boruyu.
Buyurun. Buyurun.
Ezine yağlı beyaz var mı?
Tam yağlı mı, yarım yağlı mı?
Fark etmez.
Yok.
Yok mu? O zaman neden soruyorsunuz tam mı yarım mı yağlı mı diye?
Yarın gelecek yağlılar.
He.
Buyurun.
Ablacığım şunları bir hesaplasan da ben çıksam.
Merhaba.
Burada mı çalışıyorsun?
Yok, bizim burası.
He.
42, yok. 43 buçuk, 12 buçuk daha ne yapar?
Ne bileyim abla ben.
43 buçuk, 12 buçuk, 50, 50, 50, 55. 56, 55 de 44 daha 96 mı oluyor?
Abla al sen şu 100 lirayı. Üstü kalsın. Hayırlı işler.
Niye?